Güçsüz olanlara, fakirlere daha çok risk veriyor. Ve sağlıklı, orta yaşta, genç yaşta olan insanların dayanışması gerekiyor bu durumda.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Merhaba, bir Kısa Dalga podcast'imizde daha birlikteyiz. Ben Betül Yarar. Bu podcast'te dünyada giderek yükselen farklı muhalif seslerin ne anlama geldiğini ve pandemiyle ilişkisini çözümlemeye çalışan politik bir tartışma ile başlayacağım. Amacım içinden geçtiğimiz karamsar günlere dünyada yükselen politik hareketler açısından farklı bir ışık tutmak. Bu bağlamda daha sonra Almanya dahil pek çok farklı ülkede Mayıs ve Nisan aylarında ortaya çıkan korona önlemlerine karşı eylemlere bakacağım. Odağım da ise Almanya olacak. Birkaç ay önce koronavirüsü hayatımıza beklenmedik ve sarsıcı bir biçimde girdi. Onun toplumsal bağları, kurumları, çözücü etkisini farklı yazarlar farklı biçimlerde yorumladılar. Bazıları insan hayatının tehlike altında olduğu bu koşullarda devletleri gerekli önlemleri almamakla suçlarken, bazıları yönetimlerin toplumsal alana müdahalesinin çok arttığına ve daha da artabileceğine dikkat çekerek alınan önlemlere tepki gösterdiler. Bunlardan biri Agamben'di. İnsanların sevdiklerine dahi sarılamadığı pandemi günlerinde Agamben, 11 Mart'ta ve 11 Nisan'da blog postunda oldukça karamsar mesajlar paylaştı. Agamben'e göre salgın hükümetlerin istisnai bir durumu genel bir yönetim paradigmasına dönüştürmelerine olanak yaratacaktı. Nasıl ki terörizm her tür baskıcı yönetim politikalarına gerekçe olarak gösteriliyorsa, benzer bir biçimde bugün de salgına karşı savaş adına aşırı müdahaleler normalleştirilebilirdi. Sorunun doğru bir boyutuna işaret etse de Agamben'in salgının güvenlikçi politikalar lehine geliştirilmiş bir kurgu olduğuna uzanan görüşü, Covid-19'un yüksek öldürme ve yayılma gücünün etkileri ortaya çıktıkça ne yazık ki zayıfladı. Kaldı ki Türkiye ve İngiltere örneklerinde olduğu gibi sağcı hükümetler Agamben'in öngörüsünün tersine müdahaleci davranmakta oldukça gönülsüzdüler. Örneğin Türkiye'de hükümet mevcut müdahaleci ve otoriter yönetimin gerekçesi olarak koronayı değil, eskiden beri kullandığı terör kavramını kullanmaya devam etti. Agamben'in bu şekilde öngörülerinin kısmen yanlışlanması elbette onun yaklaşımının tamamen çürütülmesine gerekçe olamaz. Ama belli ki Agamben'inki dışında farklı yaklaşım ve kavramlara ihtiyacımız var. Bu noktada ben Kriz kavramının anlamlı olduğunu düşünüyorum. Kriz tabii ilk bakışta bildik, tanıdık bir kavram gibi görünebilir ama biraz kurcalayınca oldukça karmaşık yönleri ve boyutları da var. Hannah Arendt'in kriz kavramı bence odaklanmaya değer. Çünkü Arendt oldukça karamsar bir dönemde yazmış bu konudaki yorumlarını. Yani Nazi Almanya'sından kaçıp Fransa ve Amerika'da çalışmalarını devam ederken yazmış. Aslında Arendt, yani siyaset bilimci Arendt, çalışmalarında kavrama doğrudan odaklanmaz. O onun için kriz kavramı daha çok farklı çalışma odaklarının yanı sıra kullandığı, sıkça bahsi geçen terimlerden biri. Dolayısıyla özel bir analiz gerektirecek Arendt'in bu kavramla ilgili yorumlarına ulaşmak. Ama genel olarak şunları söylemek mümkün. İktisadi üretime dönük bir krizden bahsetmiyor Arendt. Belki böylesi bir kriz, hani onun toplumsal ve siyasi etkileri düşünülerek ancak dikkate alınabilecek bir kriz. Siyaset eğer insan ilişkilerini mümkün kılan bağları, yani kamusallığı ihmal ediyorsa, kriz bu bağların çözülmesi, yani kamusal olanın mümkün olmaktan çıkması demek. Bir başka deyişle Arendt'e göre toplumsal kriz, toplumsal bağların ve uzlaşının onarılamayacak ölçüde çözülmesi ve insanlar arası iletişimin imkansız hale gelmesi demek. Bu esasen insanlarda bir anlam kaybına ve yokluk hissine yol açan sarsıcı bir deneyim. Ama tam bu noktada ilginç bir şey söylüyor Arendt. O da şu: kriz insanları çözülmüş olanın yerine ne koyabileceğimizi düşünmeye zorladığı ölçüde bir anlamda insanları politika yapmaya çağıran bir potansiyele de sahip. Dolayısıyla otoriteyi sorgulama ihtimalini de içinde barındırıyor. Ön yargılarımızdan kurtulma ihtimalini de içinde barındırıyor. Ve aynı zamanda politik olarak bir yeninin inşa edilmesi ihtimalini de içinde barındırıyor. Elbette bu krizin bir boyutu ama Arendt dışında Agamben'in de işaret ettiği gibi aynı kriz insanların yokluk hissiyle sarılabileceği komplo teorilerinin, ön yargıların güçlenmesine de yol açabilecek bir süreç olabilir. Agamben bu şekilde bir dinamizm görmediği için ben Arendt'ten yana oyumu kullanmayı düşünüyorum. Arendt'in daha ikili baktığı görüşündeyim. Agamben'in kuşkucu yaklaşımının da krizin içindeki bir damar olarak tahlil etmemiz mümkün. Şimdi konumuza dönecek olursak zaten var olan siyasi, iktisadi krizin derinleştiği günümüz kriz koşullarında ortaya çıkan bir enerji olup olmadığını biraz düşünmemiz gerekecek gibi duruyor.
Biraz dikkatli baktığımızda dünyada sağ radikal düşünceler ve eylemler kadar son dönemde anarşist görüşlerin ve hareketlerin de hız aldığını görmemiz mümkün. Dolayısıyla Arendt'in tespitinin çok uzağında bir yerde olmadığımızı düşünüyorum. Bu açıdan Almanya'ya baktığımda şu örneklerle karşılaşıyorum. Kısaca bahsedeyim. Stuttgart'ta geçtiğimiz günlerde polise bir büyükçe sayılabilecek bir grubun saldırdığını gördük. Küçük, irili ufaklı sol örgütlerin sınırların kapatılmasına, yani göçmenlere kapatılmasına yönelik bu politikayı eleştiren eylemlerini gördük. Temel gelir tartışmasının yaygın bir biçimde yapıldığını gördük. Bu ve benzeri birçok entelektüel tartışma ve hareketlilikten söz etmek mümkün. Sadece Almanya örneğine baktığımızda bile. Üstelik Almanya gösteri geleneği çok güçlü olan bir toplum da değil. Bu açıdan Amerika, Fransa, İngiltere ile kıyaslanmaz. Nitekim bahsi geçen bu diğer ülkelerde, Amerika, İngiltere gibi ülkelerde hareketlilik çok daha yüksek ve yoğun ölçüde. Bunların en devrimci ve güçlü olanı elbette George Floyd'un ölümüne gösterilen tepkiyle başlayan ve tüm dünyaya olağanüstü bir hızla ve güçle yayılan anti-otoriter, anti-ırkçı eylemler tabii. Bu eylemler elbette sadece pandeminin yarattığı koşullarla açıklanamaz. Ama ben inanıyorum ki aynı eylemlerin, aynı politik hareketliliklerin ve düşünsel dinamizmin pandemi koşullarından bağımsız bir biçimde ele alınması da mümkün değil. Ben şimdi bu tartışmayı bir kenara bırakmadan aslında bu tartışmanın yarattığı çerçevenin içinde kalarak odağımı Almanya'ya ve Mayıs-Nisan aylarına çevirmek istiyorum. Bu tarihlerde farklı ülkelerde yaygınlaşan ve korona önlemlerine karşı eylemler olarak nitelenen eylemlerle karşılaşıyoruz. Bu eylemlerin Almanya'da da yer alması, dünyadaki benzerleriyle eşgüdümlü yürümesi aslında ilginç bir nokta. Nasıl oluyor da aynı anda dünyanın farklı yerlerinde benzer nitelikte eylemler ortaya çıkmaya başlıyor diye sorabiliriz. Ama bu soruya cevabın ötesinde şunu söyleyebiliriz. Ülkelere göre bazı farklılıklar gösterse de ki gösteriyor, aslında oldukça heterojen kitleler içerse de bu eylemlerin ortak yanı Agamben tarzında kuşkucu ama eleştirilerini daha çok komplo teorileri üzerinden ifade eden orta sınıf beyazları bir araya getirmesi.
Bu yer yer kırılıyor. Bazı öncü figürlerin daha melez olduğunu görebiliyoruz Almanya örneğinde. Sağ figürlerin öncülüğünde Amerika'da yürüdüğünü söyleyebiliriz. Küresel güçlerin komplolarına karşı ulusal güçleri özgürlükler adına çağıran, dediğim gibi beyaz orta sınıf, milliyetçi tandansı olan bir tür sağ hareketten söz etmemiz mümkün. Ama Almanya'da biraz daha bu siyasal çizginin flulaştığını söylemek mümkün. Her ne kadar daha çok sağ yine damgasını vursa da daha heterojen bir topluluğun bir araya geldiğini görüyoruz bu eylemlerde. Bu nedenle bu eylemlerle ilgili yorumlar da biraz farklılaşabiliyor. Örneğin Yeşiller Partisi'nden daha önceki podcastimde yaptığım görüşmede, Fatoş Topaç'la yaptığım görüşmede Topaç bu hareketin aşırı sağın yön verdiğini ısrarla söylüyor ama gerek Die Linke'de biraz sonra alıntılarıyla sizinle paylaşacağım Sol Parti'nin Bremen Eyalet Parlamentosu Milletvekili ve Eş Başkanı Sofia Leonidakis ile yaptığım görüşmede Leonidakis'in vurguladığı gibi, gerekse basında yer aldığı gibi bu eylemler yaygın biçimde radikal sağdan sola kadar çeşitli grupları bir araya getirmiş durumda. Bu eylemlere damgasını vuran söylemlerde iki temel hat var. Bunlardan biri temel özgürlükler kavramı üzerine kuruluyor. Örneğin hareketin Stuttgart'taki sözcüsü ve organizatörü enformasyon teknolojisi alanından Ballweg adında bir girişimci ve onun Querdenken, yani Türkçe'ye yanal düşünme olarak çevrilebilecek inisiyatifi etkili bir aktör diyebiliriz.
Hayata kulak ver. Kulağını sokağa aç. Haberi duy. Haber podcastle buluştu. Kısa Dalga Podcast.
Ballweg konuşmalarında sıklıkla düşünce, toplanma, dini özgürlükler gibi kavramlara değiniyor. Yani dini özgürlükler derken korona döneminde birçok dini ibadetin yapıldığı yerin kapatıldığını hatırlayabiliriz. Toplanma ve gösteri ve yürüyüşler yasasının geçici olarak askıya alındığını biliyoruz. Bu ve benzeri noktalara gönderme yaparak Ballweg aslında sıklıkla konuşmalarında aynı zamanda temel kanuna ya da bir başka deyimle Almanya Anayasası'na da değiniyor. Ballweg inkar etse de ikinci hat anlatım çizgisi komplo teorilerine dayanıyor. İnkar etse de diyorum çünkü Ballweg ısrarla basının kendilerini ve hareketlerini ve eylemlerini bu boyuta indirgemeye çalıştığını vurguluyor ve basını bu çok şiddetle eleştiriyor. Basını eleştiren sadece o da değil.
Farklı eyaletlerde hareketin öncü figürleri diyebileceğimiz ya da sözcüleri diyebileceğimiz farklı isimler de aynı şeyin altını çiziyorlar. Ama bunu yaparken bir yandan ciddi komplo teorileri üretiyorlar. Örneğin Berlin'de etkili olan Jebse ve Loyen gibi yazar ve medya çalışanlarının korona bağlamında sürekli komplo teorileri geliştirdiklerini ve yaydıklarını biliyoruz. Nitekim Berlin'deki bir gösteri komplo teorileriyle medyada dikkati çeken ünlü şef aşçı Attila Hildmann'ın çağrısıyla gerçekleştirilmiş. Hildmann'a göre Microsoft'un kurucusu Bill Gates koronavirüsünün yayılmasının ardındaki asıl isim. Bu bağlamda ortaya çıkan muhalefet aslında olayın bir boyutunu oluşturuyor. Çünkü radikal sol grupları içerse de sol içinde yaygın olarak hareketin onaylandığını söyleyemeyiz. Örneğin benim yaptığım görüşmelerden size şunları aktarabilirim. Die Linke, yani Sol Parti'nin Bremen eyaleti milletvekili Leonidakis ile yaptığım görüşmede kendisi şunları ifade ediyor.
Olan demolar, yürüyüşler ve organizasyon olarak gerçekten hem fake news dağıtıyorlar, yani yanlış haber veriyorlar, hem de aralarında organize olarak sağcılar giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Diyorlar ki Bill Gates her şeyin arkasında. Bill Gates'in gücü var ama bütün dünyayı <laughs> yönetemez.
Evet.
Yani hem sağcı haber veriyorlar, hem yanlış haber veriyorlar. Hem konu olarak da bence yanlış. Çünkü bu koronavirüsü
Hı hı.
gerçekten ciddiye almak lazım. Yani her şey serbest bırakmak demek ki çoğu insan risk olan insanlarını hayatını risk etmektir.
Evet.
Onun için her şey kapatmak belki de fazla olur ama balans olarak bir şekilde bu virüsü, bu pandemiye karşıya çıkmak lazım.
Hı hı.
Yani hem her şeyi kapatalım diyenlere, hem her şeyi açalım diyenlere hayır diyoruz biz Die Linke olarak. Yine de yani insan hakları Gerçekten ciddi almak lazım. Yani demolar yasaklaması, insanların çok uzun zaman eve kapanması, o da doğru değil. Ve her zaman, her hafta, her gün yeniden bakmak lazım. Ve yeniden karar verilmesi lazım. Ne kadar gerekiyor, ne kadar da açabiliriz.
Evet.
O gerçekten politikanın önemli bir işidir, önemli bir görevdir şu an.
Hı hı.
Ve bu sorumluluk ağır bir sorumluluk. Çünkü her şekilde insanlara risk olabilir.
Evet.
Yani insanların kapanması psikolojik risk olabilir, kadınlara, çocuklara şiddet olabilir, riski yükseliyor. Başka hastalıklar belki uzar falan falan. Yani ne yaparsan bir risk vardır. Ama koronanın riskini tanımamak o da yanlıştır. Çünkü o da insanların hayatını riske atıyor.
Görüldüğü gibi muhalefet içinde farklı duruşlar var. Die Linke, yani Sol Parti, bu türden Covid-19'a karşı alınan önlemleri tamamen reddeden veya yanlış bulan yaklaşımları doğru bulmuyor, eleştiriyor. Keza Yeşiller Partisi de benzer bir tutumu sergiliyor. Öte yandan Sol Parti'den görüştüğümüz milletvekili risklerin her zaman var olduğunu, tamamen kapanmanın da tamamen serbest bırakmanın da bazı riskler içerdiğini ve riskler arasında bir dengenin politik olarak sürekli aranması ve değişen dengelere uygun yeni refleksler geliştirilmesi gerektiğinin altını çiziyor. Hatta siyasete asıl karakterini veren kriz koşullarında tek başına özgürlükler olmadığını, meselenin özgürlükler, riskler ve önlemler arasında yerel talepler temelinde sürekli değişen dengenin olduğunu, bir denge arayışının olduğunu söylüyor. Biz de buna gerçekten içtenlikle katılıyoruz. Çevre sorunları, doğal afetler, pandemi, ekonomik kriz gibi pek çok farklı kriz koşullarında da geçerli bir yaklaşım gibi görünüyor. Hayatı nasıl onaracağız, sosyal bağları nasıl kotaracağız sorusuna arayışları ifade eden bu politika tanımlaması bize tekrar Arendt'i hatırlatıyor.
Bence bunun iç noktası dayanışmasızlıktır.
Hı hı.
Çünkü bu durumlarda, yani koronavirüsü herkes aynı bir şekilde riske atmıyor. Hasta olanlara, biraz yaşlı, daha yaşlı insanlara, sağlık güçsüz olanlara, fakirlere daha çok risk veriyor. Ve sağlıklı, Orta yaşta, genç yaşta olan insanların dayanışması gerekiyor bu durumda.
Evet.
Dayanışma olmasa dersin ki risk olanları kapatalım bir yere, biz serbest yaşayalım.
Evet.
O gerçekten dayanışma dışından bir duruş bence. Ve o insanlar demek ki sadece kendilerini düşünüyor.
Evet.
Tabii ki bu karantina durumlar, insanların kapanma durumları, İtalya'daki, New York'taki, İspanya'daki durumlar gerçekten korkunç. Yani bir insanın şaşırması anlıyorum. Ve bunun istememesi, onu da anlıyorum individuel bir perspektiften. Ama genel olarak, toplum olarak bakarsan bu durumda dayanışma gerekiyor ve bu insanlar dayanışmalı olmak istemiyorlar.
Peki kriz koşullarında farklı deneyimler, beklentiler ve talepler arasında bir denge kurmak nasıl mümkün? İşte bu noktada yine onun işaret ettiği, Leonidakis'in işaret ettiği dayanışma kavramının biz de altını çizmek istiyoruz. Sonuç olarak koronanın etkisiyle hızlanan toplumsal çözülme süreci Agamben'in dediği gibi bazı korkuları tetikledi ve karanlık bir döneme sürükledi bizi. Bu bir gerçek. Ama Arendt'in kriz kavramından yola çıkarak göreceğimiz gibi sosyal gerçekliğimiz ve bağlarımız çözüldükçe onları yeniden örmeye bizi zorlayan oldukça politik bir dinamizm de söz konusu aynı koşullar içinde. Pandemiyle açığa çıkan bu politik enerji ve iklim üzerine daha çok kafa yormamız elbette gerekecek. Nitekim bu podcast'te bahsettiğim eylemler daha çok Agamben tarzı kuşkucuların öncülüğünü yaptığı eylemler. Ama biliyoruz ki dünyada onarıcı, eyleyici politik girişimler, tartışmalar, eylemlilikler de mevcut ve dayanışma temelli yaklaşımı güçlendiren serzenişler, haykırışlar da mevcut. Dolayısıyla bu ikisini birlikte düşünmek dönemi daha iyi anlamamızı kolaylaştıracak kanaatindeyim. Bu tartışmayı daha da ileriye götürmek, derinleştirmek elbette mümkün ve gerekli. Ancak benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki podcastimize kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Haber podcast'le buluştu. Kısa Dalga yayında. Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.